Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bugün sizlerle. Athena'dayız arkadaşlar. on beş bin beş yüzlük güzel bir bakiye yükledim. Şöyle iki binden oyuna girişimizi sağlıyoruz. Kendimize bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Yapıştırdık bakalım iki binden. Güzel bir oyun çıkar umarım. Güzel, kazançlı, keyifli, zevkli. Ben de yeni deniyorum. Böyle çok takılmam bu oyunlara. Bakalım. Güzelliklerini göreceğiz mi? Ödemeyi alıp kaçıp gideceğiz mi? Güzel kombolar. Güzel kombolar. İyi patlıyorsun. İyi patlıyorsun. Kesme. beş x. Nerede patlayacak ama beş x? <clears throat> İyi, iyi, iyi. Çözdük. Tamam. Rahat kal. Çarpan at sen, boş ver gerisini. Patlatma bize ait. Patlatma bize ait. Ayıktık mevzuyu biz. Yaz çarpanı. on geldi, güzel. Güzel abi, tamam. Çözdük, oyun bizde. Rahat kal. Bak şimdi ben onun kafasını nasıl karıştıracağım. Son spin. Bak şimdi ben onun kafasını nasıl karıştırıyorum abi. Gel hızlıdan, oyunu soğutmadan. Devam. Sen bol bol çarpan at, gerisine karışma, patlatmalar falan hepsi bizde. Patlatmalar bizde dedikten sonra patlatamamız peki. Devam. Ama çarpan yaz, elini korkak alıştırma. beş güzel oldu. Bir tane daha şimdi destek. Yaz çarpan. Çarpan yaz. Destekli oğlum. iki yüz elli sekize sekiz. iki bin güzel. Çarpanla boş geçme.
sekiz daha yazdık, güzel. Şu pembeleri aradan sıyırabilir miyiz acaba? Pembeler aradan sıyrılır mı? Sıyrıldı, güzel. Sarı marı oy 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 güzel, iyi gittin. İyi gittin. Aç şurayı. altıyı açarız. altıyı açarız. dört yüz seksen üç olduk. Oy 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 bir on daha geldi. Bak biz seni çözeriz dedik ama. Biz seni çözeriz dedik ama inanmadın. Çat. İyi ekran. Son spin güzel bir combo. Devam mor mor. Yazmadı. Ama temiz ödeme. on yedi bin. on yedi bin. yedi bin beş yüzden devam. <clears throat> Demiştim abi ben seni çözerim ya, sen rahat kal. Sen bana güven. Sen çarpan yaz. Gerisine karışma. Gerisi bizde, rahat kal sen. Ama çarpanı es geçme tabi bak. Kırmayalım, üzmeyelim birbirimizi. Çarpanı es geçme diyoruz. Kaldır kolları bir tur bakayım. Yüksek at. üç neymiş ya? Yüksek atsana babacım. Ne yazdın? sekiz. Bak iyi çektim burayı. Şu ikiyi aç, devam et patlamaya. <clears throat> Çok güzel. Bir destek çarpanı sağlam bir şey atsana lan. Sağlam bir şey. Yeşilleri gönder. Güzel. Morlarla beraber geldi. Kırmızı bak, iki tane eksik kırmızı. Kırmızı iki tane eksik de on altı bin altı yüz mükemmel. Morlar yeşiller güzel gitti. Maviler. Kitap gelir mi? Kitabın devamı gelir mi? Gelmez. Ama burayı çarpanlayabilirdim mesela. üç spin kaldı. Şu beşi açsak var ya. Güzel olur. Kırmızı. Kırmızı. Tek. Şu sağlam bir combo çeksen son spin bizim için çok güzel olurdu. Ama yapmadım. Yükselerek devam. Güzel abi, çözdüm ben bu işi. Sevdik. Sevdik. Sevdik, sen çarpanları bol bol at. Gerisi bizde ya, gerisine karışma.
Mavileri yazar dedim ama yazmadın. Kırmızı gelir mi? Kırmızı, yeşil. Bak dördüncü spindeyiz, daha çarpan yok. <clears throat> Bu dedenin bacısı mı ne, ben anlamadım ki bu mevzuyu. Yazdı üçü ama yeter mi? Yetmez üç. Kurtarmaz bizi üç. Kitaplar geldi. Bir tane kırmızı yazar mısın? Yazdın. Mavi var bak. Mavi kılınç. Mavi kılınç. Şu çarpan da üç olmasa daha güzel olurdu. on bin betimiz var bak buradan. iki spin kaldı. Bu oyun tezgaha geldik. Bu oyun çarpan yazamadık. Bu oyun combo çekemedik. Bu oyun tezgah. Ama ben bu oyunun üstüne farmlayayım mı diyecektim, vazgeçtim. Bu oyunun üstüne on binden giderim. <clears throat> Daha seninle ilk oyunumuz. Birbirimizi kırmayalım. Çarpan yaz. Bak güzel çektik şurayı. Çarpanla taşlandırman lazımdı ama. Yaptığın ayıp. Dede de senin gibi yapıyor. Çarpanlandır. Çarpan at. İndir oğlum şuraya bir tane lan. Kaç yazdı? iki. Al ikiyi sen kendine sakla. Sana on binden betimiz var diyoruz. Yaptığın harekete bak. iki yeşil iki mavi güzel olurdu. iki spin kaldı, beş yüz lira ödemişsin bak. Ne oldu ya? Güzel ödüyordun sen, niye kestin ki böyle birdenbire? Çarpan atmıyor baba, sıkıntıları var bunun. Çarpan. Çarpan güzel yüksek aç bir tane artık çarpan. Bir tane güzel yüksek bir çarpan aç artık. dört yüz on kat yaptık kenara bak. İki çarpanla yürümez baba bu iş ya. Gel. Şuradan komboyla başlaman lazım bak. İlk spinden komboyla başlaman lazım. Güzel. Şimdi şu morlar yeşiller güzel. Şimdi çarpan yazman lazım. Kaldır. Kaldır bir şimşeğe düşür şu ekrana bakayım neler olacak. İzleyip görelim. <clears throat> dört yüz seksenlik komboyu boşa geçtik, gördünüz mü?
Oğlum iki yüz doksan beş katı. Çarpan nerede? Çarpan atman lazım ama. Bak bırak bu sahtekarlığı, çarpan at. Bir dört yüz yetmiş beş daha geçtik boşa. Çarpansız hibeye gidiyor hepsi. Ama yapma. Yüksek yaz. iki. Bu böyle olmaz. Bu böyle hak ettiğimiz bir oyun değil. Yeşiller gelir. Yeşiller gelir. Güzel çarpan üç ama ya. <clears throat> Çarpan üç kalmayaydı güzeldi. Abi bak beş yüz katı. Ya şu çarpanı bir yükselt ya. Bizi derde soktun ya sen. Lan hadi oğlum şu çarpanı yükseltsene. Çarpan at. Yapma bize bunu. iki bin üç yüz altmış beş katı yapma bize bunu. iki bin beş yüz katı yapma bize bunu lan. beş çarpan lan. Komboyu gördünüz değil mi arkadaşlar? Komboyu gördünüz, ben bir şey demiyorum. Bu çarpan öbür tarafta olması lazımdı. O komboda bu çarpan lazımdı. Bak şimdi de bomboş geçer, bir şey yazmaz. Ya şu iki tane kitap yaz bari. Yok abi yok. Yok, soğuttu bizi. Soğuttu bizi. Hak ettiğimiz oyun bu değildi. Yeşillerle devam etmemiz lazım. <clears throat> İki yetmez ki. Bir patlama daha. Güzel. Kırmızı verir misin bir tane? Çarpan attın. Açtık orayı. Patlamaya devam etmen lazım. on iki bin de buradan. Son spin bir patlama. Güzelsin. Morları yaz. İyisin. Kırmızılar geliyor zaten. Kırmızılar geliyor zaten. Mükemmel. Lan var mı şu mor? Lan şu mor tek mi kaldı lan? Güzel, ne oldu? otuz iki bin. İyi oldu. Temiz oldu. Yüksel, yüksel, yüksel. Şurayı açamadık ama. Şu on beşi hiç açamadık daha. Sen çarpanla başla. Yaz yeşilleri şu araya. Mavi atmasaydın güzeldi. Yeşiller iner mi acaba? İnmiyor abi. Çarpan daha yok ekranda bak, fark ettiyseniz yazdı bir tane. altı. Devam etsene oğlum, devam etsene ya.
Bir çarpan daha geldi. Bir altı daha güzel oldu. Kırmızılar devam. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hadi kırmızı. Hadi kırmızı yapardın. Yapman lazımdı. on iki çarpan ettik. dört spin kaldı ama bu oyun zarar. Bet yükseldiğimiz her oyun bize zarar yazıyor. Morlar indi arkasına, şu kupalar mı kadehler mi ne diyorlarsa. <clears throat> İşte beklediğimiz ekran buydu. altı bin dört yüz beş. Son spin'e bırakma. Burada sağlam bir combo çekseydik. Peki ya burası var mı? Kırmızı gelir mi? İki tane geldi. Mor tek. Mor tek. Bir tane mor yazdın. Güzel yeşiller zaten yapacaksın. İyisin, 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 iyisin. Oğlum devam. Devam, kitaplar mitaplar indir lan. altı yüz otuz yedi katı çat. Hadi oğlum. Ne oldu? kırk altı bin. Yeter de artar bile arkadaşlar. Benim oyunum buraya kadar. Beni için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni atmayı unutmayın diye.